Okullar, eğitim, insanlar kültürlü olsun, gerçeği görsün, maddenin ne olduğunu, maddenin ötesine bakabilsin, dünyayı, evreni anlasın, insanın sırlarına vakıf olsun diye bir kaygısı hiçbir zaman yoktur eğitim sisteminin. İş gücü ve ideal, ama ideal iş gücü itaatkar demektir. İşveren açısından ideal iş gücü üretken ve itaatkar demektir. Şimdi sen bir çiftçi olsan, çiftliğinde beslediğin koyunlar gelip sana böyle toslasın ister misin? İstemez. İstersin. Uysal koyun istersin. Veya uysal inekler, öküzler istersin. İdeal iş gücü ne olduğunu anlamayan eğitim sistemi orada algılama kapasitelerimizi, öğrenmelerimizi, doktrinasyon yapar. O yüzden bu eğitim diyorlar ama eğitim sistemi falan yoktur. Doktrinasyon sistemi vardır. Ben ona böyle söylüyorum. Sadece iş gücüyle ilgili eğitimler veriliyor.
Bu arada şeyi bir parantez açalım. Trump, Biden görüşmesi, konuşması, bu atışması diyelim. CNN'de bir atışmaya şahit olduk. Bunu her Amerika başkan adayı çift olarak
Gelenektir orada. CNN'de her seçim öncesinde debate derler. Karşılıklı fikirlerin çatışmasının tartışması
yapılıyor ve bunu bütün ülke izliyor. Şimdi şöyle, ilk önce şuradan girelim. Amerika belli ki Joe Biden'ı bugün dün keşfetti. Eyvah demeye başlamışlar.
Çünkü Joe Biden rezil oldu o programda.
Ama biz bunu çok önceden konuşmaya